İlgili nedir son durum? Hazır mı bulunduğun noktadaki alışveriş merkezi Melis? Paylaş lütfen izleyicilerimizle.
Evet Haktan Uysal, senin de söylediğin gibi biz üstü açık olan bir AVM'deyiz. Tabii ki de kontrol biraz daha rahat olduğunu söyleyebiliriz bu AVM'de ama bu AVM'nin tek bir sıkıntısı var: giriş ve çıkış noktaları. Çünkü her noktada açık olduğu için de giren sayısını hesaplamak biraz zor olacak. Onun için de AVM yetkilileri de hemen bu konuyla ilgili önlemlerini de aldılar. AVM'nin bu kısmı oldukça geniş bir alan, görüyorsunuz giriş kısmı. İşte bu noktalara da şeritler çizildi ve sadece şu an AVM'ye tek bir girişten yapılıyor. Yani bu kadar kısa bir alandan yapılacak ve önümüzde de şeritler olduğunu görüyorsunuz. İşte bu şeritlerle de vatandaşlar AVM'ye tek tek alınacak. Tabii AVM girişinde en önemli noktalardan bir tanesi de maske takımı. Maske takmak da oldukça önemli olacak ve maskesiz kişi alınmayacak. AVM'ye girişinizi yaptınız. Girer girmez ilk etapta ateşiniz ölçülecek. Ateşiniz eğer normal seviyede çıkınca da hemen bir dezenfektan alacaksınız ve AVM'ye girişinizi sağlanacak. Senin de söylediğin gibi artık AVM'lerin açılmasına saatler kaldı. Bizim bulunduğumuz AVM saat 12 civarında açılacak ve akşam 7'ye kadar açık olmuş olacak. Tabii bu süreç zarfında da saatler esnetildi. Esnek bir saat diliminde yapılacak. Bazı mağazalar açılabilecek. Bazı mağazaların açılması da açılmaması da olabilir. 1 Haziran'a kadar da bütün AVM'lerin bütün mağazaları ve bütün teşkilatıyla bir şekilde açılması bekleniyor. Şu anda bizim bulunduğumuz AVM'de çok az bir mağazanın açıldığını söyleyebiliriz. Saat 12'de açılacak olan AVM içerisinde de tüm hazırlıklar devam ediyor. Dezenfektan işlemleri devam ediyor. Tabii açık alan olduğu için de temizlik işlemleri devam ediyor. Ve şunu da belirtelim. Bulunduğumuz AVM'nin tabii çok geniş bir alan olduğunu söylemiştik ve kısa bir girişi olduğunu söylemiştik. Hemen kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Aslında AVM'nin öbür tarafında da bir yol var. Şu karşı tarafta bulunan yol, işte bu yolla ve bulunduğumuz bu yol arasında giriş ve geliş güzergahı oluşturulacak ve böylelikle de gelen AVM'nin içerisine gelen vatandaşlar birbirlerine temaslarının en azından indirilmiş olacak. Saat 12'de dediğimiz gibi bulunduğumuz AVM'nin açılması bekleniyor ve çalışmalar tüm hızıyla devam ettiğini aktaralım ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Alışveriş merkezleri saatler 11'i gösterdiğinde yani